3 gündür devam eden törenler İran Cumhurbaşkanı Reisi'nin bugün defnedilmesiyle sona eriyor. Ağıtlar Meşhed kentinden yükseldi. İranlılar tabutuna el sürebilmek için bugün de izdiham yarattı.
3 gün süren cenaze törenlerinde bugün son gündü. Helikopter kazasında hayatını kaybeden İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi doğduğu kent olan Meşhed'de mahşeri bir kalabalığın katıldığı törenle toprağa veriliyor. Tebriz'de başlayan, Tahran'daki törenle devam eden cenazenin üçüncü ve son ayağıydı bu. Yas tutan on binlerce kişi bugün de Reisi'nin cenazesi için Meşhed yollarındaydı. Otobüs ve tren biletleri satışa çıktıktan 15 dakika sonra tükendi.
İç hat seferlerinde yer yok. Herkes Meşhed'e ulaşmaya çalışıyor. Tabii birçok kişi gidemedi. Gidemeyenler de tabii Abdullahiyan'ın cenazesine katılmak için burada, ama burada da çok ciddi bir kalabalık var.
Evet. Buraya.
Aynı kazada can veren Dışişleri Bakanı Abdullahiyan'ın naaşı Tahran'ın güneyindeki Rey şehrinde defnedildi.
Şu anda Şebistan adı verilen arkamdaki bu alan içerisine defnedilecek İran Dışişleri Bakanı. Ve şu an dualar okunuyor tabii. Çok duygusal bir yoğun duygunun olduğu bir ortam var şu an burada.
Reisi için Meşhed'den ağıtlar yükseldi. İnsanlar son kez tabutuna el sürmek için yarıştı. İran'da yas yarın da devam edecek. Sonrasındaysa ülke yeni cumhurbaşkanının kim olacağı tartışmasına odaklanacak.